Arkadaşlar şu an otelden ayrıldık. Uzungöl'e doğru gidiyoruz. Bir 90 kilometre uzaklığı var buraya. 1 saat 15 dakika gösteriyor navigasyon. Orada bir kahvaltı yapacağız. Bir oraları gezelim, dolaşalım. Akşam 7'ye kadar vaktimiz var. Saat 5 gibi bu taraflara tekrar dönmek istiyoruz. Gidebilirsek Volkan Konak'ın mezarını da görmek istiyoruz. Bir de Sümela Manastırı var. Bugün 3 noktayı gezeceğiz. Akşam da maçla günü tamamlayacağız gibi duruyor. Bugün günlerden 13 Nisan Pazar ve Trabzon'da kar yağıyor.
Meryem oğlu İsa, sen mi insanları Allah'a bırakarak beni ve anamı iki ilah edindin?
Yemek için Bordo Mavi Balığa geldik şimdi arkadaşlar. Balıklar efsane görünüyor şu an ya.
Biz şimdi siparişimizi verdik. Beklerken böyle menüyü de göstereyim size. Fiyatlar hani ortalama diyebilirim. Balık çorbamız geldi. Mezgit tava da güzel görünüyor. Levrek buğulama. Son olarak somon şiş. Arkadaşlar şu an Bordo Mavi Balık'tan çıktık. Trabzon'daki ilk akşamımız. Yemekleri gayet iyiydi oranın bu arada. Fiyatlar da hani makul sayılabilecek düzeyde. Balık restoranı için ortalama iki kişi hani 1500 lira gibi bir ücret ödedik ama daha uygun fiyatlarla da yiyebilirsiniz. Bordo Mavi Balık Trabzon'un biraz yüksek kesimlerinde arkadaşlar. İlk defa geziyoruz zaten buraları. Şimdi Hüseyin Avni Aker Stadı'nın olduğu bölüme Millet Bahçesi yapmışlardı. Oraya doğru gidiyoruz. Bir o tarafları gezeceğiz. Trabzon'daki ilk gecemiz şu an için güzel ilerliyor. Manzara gerçekten bayağı iyi buralarda. Şu an yüksek kesimlerdeyiz. Seyir terası. Eski Avni Aker Stadyumuna doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Millet Bahçesi'ne geldik şimdi. Bu sol taraf da kütüphane herhalde, değil mi? Halk Eğitim Merkezi gibi. Eski stadyumun olduğu alan artık Millet Bahçesi olmuş. Şurada bir göl. Ha, şu karşısı. Tam tam şu karşısı. Bak bak orada. Eski Avni Aker Stadyumu. Buraya normal gelmek nasip olmamıştı. <laughs> Millet Bahçesi'ne döndükten sonra gelmiş oluyoruz. Karşı tribünler baksana. Burada futbolcular top oynuyordu. Hava aşırı serin arkadaşlar. Şimdi tatlıcı bulmaya gidiyoruz. Bir tatlı çay yaparız muhtemelen. Sonrasında otele geri döneceğiz. Yarın sabah Trabzon'u gezmeye devam. Kahramanmaraş Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. İstanbul'un bir tık böyle Taksim gibi bir yeri. Araç trafiğinin kapalı olduğu. Ama doğru düzgün kafe mafe yok etrafta. Markalar da hemen hemen çoğu kapatmış. Saat şu an 10.30. Hayat Trabzon'da biraz erken bitiyor herhalde. Sütlaç sipariş ettik şimdi arkadaşlar. İçimiz biraz ısınsın.
Arkadaşlar ikinci Trabzon günümüzden herkese günaydın. Dün Trabzon'a geldik. Uzun bir yolculuk oldu bizim için. İstanbul'dan iş çıkışında çıktık Cuma günü. Bir Düzce'ye uğradık. Düzce'de kaldıktan sonra teyzemlerde yolu kısaltmak için 250 kilometre kadar. Sabah erken saatlerde Düzce'den yola tekrar devam ettik. Dün akşam saatlerinde Trabzon'a varmıştık 5.30-6 civarı. Otelimize yerleştik. Bordo Mavi Balık'a gittik. Güzel bir yemek yedik. Biraz Trabzon'un şehrini gezdik. Bugün ikinci gündeyiz artık. Bugün Trabzon'un maçı var. Zaten onun için geldik. Şu an sabah saat 8. Trabzon'un maçı için kalktık. Uzungöl'e gideceğiz. Önce bir kahvaltı yapacağız. Daha sonrasında Sümela Manastırı'na gideceğiz. Akşam da maçımız var. Maça devam edeceğiz. Arkadaşlar şu an otelden ayrıldık. Uzungöl'e doğru gidiyoruz. Bir 90 kilometre uzaklığı var buraya. 1 saat 15 dakika gösteriyor navigasyon. Orada bir kahvaltı yapacağız. Bir oraları gezelim, dolaşalım. Akşam 7'ye kadar vaktimiz var. Saat 5 gibi bu taraflara tekrar dönmek istiyoruz. Gidebilirsek Volkan Konak'ın mezarını da görmek istiyoruz. Bir de Sümela Manastırı var. Bugün 3 noktayı gezeceğiz. Akşam da maçla günü tamamlayacağız gibi duruyor. Şu anlık durumlar bu şekilde. Uzungöl'e geldik şimdi arkadaşlar. Kahvaltı noktası bakacağız. Bu şekilde bir manzarası olan kafe bulduk arkadaşlar. Şimdi kahvaltı siparişimizi verdik. Gelmesini bekliyoruz. Şimdi kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Kişi başı 510 liraydı kahvaltı. Kahvaltısı güzeldi. Sıcakları da vardı. 4 kişi için 2040 lira verdik. Gayet makul. Şu an burada soğuk bir hava var yalnız. Biraz rüzgar da esiyor. Sezon daha tam açılmadığı için buralar sessiz sakin.
Arkadaşlar şu an Uzungöl'den ayrılıyoruz. Sümela Manastırı'na gideceğiz. Maçka'ya dönüyoruz buradan. Yaklaşık bir 136 kilometre yol gösteriyor bize. 2 saat 11 dakika. Burada yükseklerde olduğumuz için kış devam ediyor. İstanbul'dan gelirken de soğuğa maruz kalmıştık. Burada da biraz soğuk yedik. Ama buralar şu an gerçekten çok güzel. Kalabalık da değil. Çok fazla insan yok. Kahvaltımız da gayet güzeldi. Şu an durum bu şekilde. Servis alanına geldik arkadaşlar. Aşağıda otoparka bırakıyorsunuz aracınızı. Gidiş dönüş 60 lira ücreti var. O biletle sizi getirip götürüyorlar. Bir 3,5-4 kilometre onlar getiriyor. Böyle bir manzara. Sıkıntı. Benim ayakkabı tam risk burada ya. Şöyle karda yürülüyor. Baksana. Yürümeye devam ediyoruz. Yollar buz. Felaket kayıyor. Sonunda geldik. Fena kar yağıyor ama. Müze kartla giriş yapılıyor arkadaşlar. Burada kar yağışı var şu an. Arkadaşlar Sümela Manastırı Bizans İmparatorluğu zamanında milattan sonra 375 ile 395 yıllar arasında yaptırılmış.
Sümela Manastırı'nın 18. yüzyılda birçok bölümü yenilenmiş arkadaşlar. Bazı duvarlar fresklerle süslenmiş. 19. yüzyılda büyük binaların ilave edilmesiyle manastır şu anki görünümüne en yakın zamanı yaşamış. Bu dönem en zengin ve parlak dönemi olarak geçiyor kitaplarda. Bu dönemde son şeklini alan manastır pek çok yabancı seyyahın ziyaret ettiği, yazılarına konu edilen bir yer haline gelmiş. Trabzon'un 1916 ve 18 yılları arasındaki Rus işgali sırasında manastıra el konulmuş, 1923'ten sonra tamamıyla boşaltılmış. Cumhuriyet döneminden sonra Sümela Manastırı harabe içinde kalmasına rağmen çevrede bulunan bölge halkı burayı ziyaret etmeye devam etmiş. Uzun yıllar sahipsiz kalan Sümela Manastırı'nda arkadaşlar 1960'larda büyük bir yangın çıkmış. Bu yangında ahşap kısımların çoğu ortadan kalkmış arkadaşlar. 1972 yılında Kültür Bakanlığı tarafından koruma kapsamına alınmış. 1986'da da resmen ziyarete açılmış. O günden bugüne restorasyon çalışmaları bölüm bölüm devam ediyor arkadaşlar. Bugün günlerden 13 Nisan Pazar ve Trabzon'da kar yağıyor. Manastırdan şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Sümela Manastırı'ndan çıktık. Şimdi yukarıda otoparkta aracı bıraktırıyorlar. 2 saat için 120 lira ücret ödedik. Daha sonrasında ring araçlar var. Sizi yukarıya kadar onlar götürüyor. Bir 4 kilometre falan hemen hemen. Onun için de gidiş dönüş kişi başı 60 lira bir ücret var. Kart geçmiyor, nakit sadece. Yukarısı da bir 350 metre falan yürüme mesafesi var ama biz zaten videoda da görürsünüz. Karlı bir havaya denk geldik Nisan'ın 13'ünde. Biraz bizim için zorlu geçti yolculuk. Ayakkabılarımızın hepimizin böyle spor ayakkabı olduğu için fena kayıyordu ama sağ salim gezdik geldik. İçerisi hani böyle çok dışarıdan göründüğü gibi bir şey değil. Hani gitmeye değer mi? Yani çok bilemedim açıkçası. Daha güzel havada gidilse iyi olabilir ama şu an bir tık eziyete dönüştü diyebilirim. Şimdi buradan Volkan Konak'ın mezarlığına gideceğiz. Maçka'da kendisi defnedildi. Orayı da buralara kadar gelmişken görelim, duamızı okuyalım. Daha sonrasında artık stada doğru yol alacağız.
Maça hemen hemen yaklaşık bir 3 saat, 3,5 saat var. Şu an Sümela Manastırı'ndan çıktık. Maçka'da bir duraksayacağız. Sonrasında stada gidiyoruz. Maçka'da yol üstünde böyle bir Hamsiköy sütlacı satan yer gördük arkadaşlar. Şimdi bir sütlaç yiyeceğiz. Yola öyle devam edeceğiz. Mezarlığa doğru geldik arkadaşlar. Maçka. Arkadaşlar şimdi Maçka'dan çıkıyoruz. Volkan Konak'ın mezarlığını ziyaret ettik. Şu an 13 Nisan bugün. Bayağı bir kalabalık var. Pazar günü bu arada, hafta sonu. Çok yoğunluk vardı. Duamızı ettik. Şu an oradan ayrıldık. Yol üstünde bir sütlaççı bulmuştuk. Onu denedik, tattık. Gayet güzeldi. Şu an stada doğru gidiyoruz. Saat 4.30 oldu. 5 varış gözüküyor. Stada girişimiz nasıl olacak onu bilmiyoruz. Umarım sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde maça yetişeceğiz. Stada geldik arkadaşlar şimdi. Arabayı bıraktık otoparka. Buradan devam edeceğiz.
Annesi, annesi.
Köfte ekmek 180 lira. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra stada girmeye devam. Şuradan aldık. İçeriye girdik. Şimdi koltuğumuzu bulmaya gidiyoruz.
Stat'tan çıktık şimdi. 2-0 kazandık. Mutluyuz. Trabzon'daki son günümüz. Yarın dönüş yoluna geçeceğiz.
Beşir'le geçiyor giriş tarafı.
Otopark trafik fena kilitlenmiş. Trabzon'da sistem böyle. Fena bir kalabalık var. Arkadaşlar stat'tan çıktık, şimdi Trabzon'un merkezine doğru geldik. Kent konseyinin olduğu taraftayız. Günü bitiriyoruz artık Trabzon'da. Bugün yorucu bir gün oldu bizim için. Trabzonspor 2-0 kazandı. O yüzden mutluyuz. Şimdi otele döneceğiz. Daha sonrasında yarın sabah erkenden kalkıp dönüş yoluna geçeceğiz İstanbul'a doğru. Trabzon'daki günümüzü tamamladık. Her şey çok güzeldi. Videoyu eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese teşekkürler.